Evet, günümüzde ve geçmişte popüler olmuş şarkıların sözlerini alıp şiir olarak sizler için yorumluyoruz. Ve bu bölümümüzde de yine sizlere popüler olmuş bazı şarkı sözlerini şiir olarak yorumlayacağız. İlk şarkı sözümüz Era7 Capone, Batuflex ve Narko'dan geliyor. Cıstak. Narko. Va. What the fuck? Yeah, yeah. Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi, lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Var. Batu sıradan biri, hani semtçi falan, yay. Melis Nişantaşı Üniversitesi kasa. Vallahi. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış. Bana hoş bakarsın. Söyle kaç paraya? Tanıştım bebekte, adı Natasha. Dedim uzatma bebek, yat aşağı. Batuflex de piyasayı baş aşağı. İnan bana, inanmam ben aşka. Bunu not et, yaptım rap, no cap. Gezdim eşya, Calvin Klein, Donet. Manita Latin, saçı platin. Gel beni kontrol et. Kapladım vücut tato, sigarayı pafladım sağa Batu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Amcık aradım avukatımı. Ha ha, hazırlar savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledim. Düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını. İstanbul hoş ama her günü trafik. Sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik. Birazcık zorbayım. İstediğim olacak. Çünkü neden olmasın? Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da. Kekem neredesin? Oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul, 9 Bodrum'da. Kekem neredesin? Oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak cıstak. Manitalar ıslak ıslak. Of! Manitalar ıslak ıslak. Hadi cıstak cıstak cıstak. Manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört EA7. Yanımda era7. Sorun yok, kayacağız. İki kelam edip Hatun Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona era7. Va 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 va. Ah! Vazgeçemiyorum bebek, anla beni. Bir senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim eve geçip senle bir sigara yaksam. Çetem der bana. Patron manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar hız. Narko. Va va. What the fuck?
Evet, bu şarkı sözünü de bu şekilde şiir olarak sizlerle paylaştık. Hemen bir sonraki şarkı sözümüzü şiir olarak paylaşmaya geldi. El Musto'dan geliyor Dale Don Dale. Efendim abi. Çıktım gezdim İstanbul 15 mahalle. Var senin gibi 15 tane. Her gece biri arıyor beni. Musto gel diyor. Yandım cane. Gel söndür beni diyorlar. Bana güldür beni. Unuttum bebek, istemem bir daha. Bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzeller benimle. O yüzden hiç işim yok seninle. Vallahi keyifler yerinde. Benim keyfim alemin dilinde. Doydum ben yalanlara doydum. Ona gidip ismini sordum. Sonra portakal gibi soydum. Wow! Dale. Dale don dale. Dale dale don dale. Dale dale don dale. Dale dale dale. Dale. Dale don dale. Dale dale don dale. Dale dale don dale. Dale dale dale. Filinta gibi mankenler. Ah! Only Çekmeköy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler. Benim ekibim sanki Babiller. Arabam yeni alamam bebek. Kapından seni alamam. Tükürdüğümü hiç yalamam bebek. Bir dakika bile duramam. Keyfim gıcır, hatunum çıtır. Come to back bebek. Babalar hazır. Pardon nasıl? Gel de bir ısır. Anlarım dilinden senin kızım. Her gün aynı terane. Vallahi sıkıldı bütün mahalle. Geceler çok şahane. Oynarız her gece karnavale. Vale, vale. Va, va, va. Vale, vale, vale. Da, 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 dale. Dale don dale. Dale, dale don dale. Dale, dale don dale dale. Dale, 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 dale. Dale, dale, don dale. Evet, son şarkı sözümüz geçmişten geliyor. İsmail YK'dan Bas Gaza Aşkım Bas Gaza. Dinliyoruz. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek, sol çek, bir caka atarım. Gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Ver anam, ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam, ben bela mıyım be? Vay anam, gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Bum. Hey anam, tekerim fır dönüyor. Ey anam, aha bak kızlar bakıyor. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bas gaza.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Bir fıstık görsem frene basarım. Çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf güzel misin be cicim. Hadi gel beraber iki tur atalım. Gel beraber yollara dalalım. Kıvrak deli dolu bir CD takalım. Boxlar kaliteli, baslar bum. Vay anam, ben bela mıyım be? Vay anam, gözlerim toz pembe. Egzozun sesi kulakları deliyor. Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Bana ne? Bana ne? Şimdi duracağım. Bana ne? Bana ne? Şimdi öpeceğim. Nerelere geldik diye sorma. Sen istiyorsun, açık konuş, susma. Bana ne? Bana ne? Şimdi duracağım. Bana ne? Bana ne? Şimdi öpeceğim. Benimle oynama. Hadi gel kaçma. Hadi açık konuş, susma. Vay anam, bak geldik yola. Vay anam, aşık oldum ben sana. Hadi beni biraz daha getir gaza. Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Vay anam, arkamda polis var. Umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz. Aa, hep bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Ey anam, hey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi. Beni bir kerecik affet, bir şans versen, yaylan desen. Bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Ah hadi uçur beni. Evet, bu üç muhteşem şarkı sözünü sizlerle şiir olarak paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şiirle kalın, hoşça kalın.